Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Herkes tarafından sevilip izlenilen Türkiye'nin başarılı oyuncusu Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Dizilerde başrole çekilen herkes tarafından sevilen Ebru Şahin yeni dizileriyle sizlerin karşısına çıkacak. Ebru Şahin iki filme davet aldı. Lavanta Konağı ve Gentleman filminin başrolüne çekilen Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler geldi. Herkes tarafından sevilip izlenen oyuncumuzu kanalımda sizler de izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle.